Da hayırlı uğurlu işler dileyelim. Şimdi deprem felaketiyle birlikte gözler bir yandan hazır betona çevrildi. Hazır betonla ilgili Türkiye geneli ve İstanbul'la ilgili bazı iddialar da var. Şimdi biz biraz üzerine konuşalım. Değerli bir isim bizlerle birlikte bu kuşakta Hazır Beton Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yavuz Işık. Sayın Işık, hoş geldiniz efendim gün ortasına.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Şimdi önce iddialarla başlamak istiyorum. Sizin de düşüncelerinizi almak isteriz bu noktada. Türkiye genelinde alınan hazır beton numunelerinden yüzde yirmi altısından bahsediliyor. E, bu numunelerde düşük özelliğe sahip olduğu deniliyor. İstanbul için yüzde kırk iddiası var. Siz bu iddiaları nasıl değerlendirirsiniz?
Ben hiçbir şartta ve koşulda bunu kabul etmiyorum. Türkiye gerek İstanbul'da gerek Türkiye'nin genelinde hazır betonda böyle bir kalite düşüklüğü, böyle bir standart dışı üretim olmamıştır.
Affedersiniz.
Açıklamayı yapan e, e, beyefendi e, Yapı Malzemeleri Laboratuvarı Başkanı bir kere sadece bir noktasından e, değerlendirme yaptı. Beton e, santralde, beton santrallerinden ürettikten sonra kaliteyle ilgili süreç başlar. Daha sonra e, inşaat sahasında alınan taze numuneler e, uygun koşullarda alınması gerekmektedir. Bunların işte uygun numune kaplarına e, belli standartlar içinde sıkıştırılması gerekir. Daha sonra termal boxlarda korunduktan sonra e, on altı ile yirmi dört saat sonra, yani priz aldıktan sonra da e, itinalı bir şekilde laboratuvarlara taşınması gerekiyor.
Hı hı.
Laboratuvarlara taşınan bu numuneler, yani e, taze numuneler, taze betondan alınmış numuneler, e, kür havuzlarında belli bir ısı rejiminde korunduktan sonra kalibrasyonu olan preslerde yedi gün sonra basınç dayanımına tabi tutulur.
Hı hı.
Bu basınç dayanımı e, aynı zamanda eş güdümlü olarak Çevre İl Müdürlüğü'ne ve yapı denetim firmasının ekranına düşer.
Hı hı.
Burada olması gereken e, taahhüt edilmesi, taahhüt edilen e, standardın altında bir beton var ise e, ki bu e, toplam mukavemetin yüzde altmış beşini oluşturur, İnşaat durdurulur.
Hı hı.
Daha sonra yirmi sekiz,
Ne kadarlık bir süreçten bahsediyoruz Sayın Işık? Bu süreç ne kadar bir zamanda gerçekleşiyor?
önce yedi günlük basınç dayanımından bahsediyorum.
Hı hı.
Yani yedi gün bekletildikten sonra presin altına koyup bunun basınç dayanımına bakılır. Daha sonra inşaat durdurulur.
Hı hı.
Eğer düşük ise yirmi sekiz gün sonra tekrar bakılır. Eğer beton istenilen kalitedeyse, standarttaysa, istenilen basınç dayanımı verdiyse inşaat devam eder. Aksi takdirde karota gidilir. Karota gittikten sonra eğer karot numunesi basınç dayanımını veriyorsa betonda bir sorun yok demektir.
Hı.
Şimdi burada kastedilen taze betonda, yani beton iki fazdan oluşur.
Birisi yaş beton, birisi katı beton. Yaş betonda bir takım sıkıntılar meydana geldiyse nihai sonucu e, karot sonuçları verir. Ve bunun tamamı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın denetimindedir.
Hı hı.
Ve Çevre Şehircilik Bakanlığı bunu sıfır toleransla yapar. Yani hiçbir şartta ve koşulda ne Türkiye'de ne İstanbul'da düşük kaliteli standart dışı beton üretilmemektedir.
Evet.
Üretilenler insan faktörü var. Yüzde birlik bir kısım bile bizim elimizdeki veriler onu gösteriyor. Bunlar da eğer onarılabiliyorsa onarılır. Aksi takdirde o inşaatın ilgili bölümü e, yıkılır ve oradan yeniden imalat yapılır.
Hı hı. Ama tabii ki karot standartıyla beton standartının e, değil mi? Bir, bir denge, bir uyum içinde olduğunu görüyoruz. Bu çok önemli. Eşdeğer olması gerekiyor.
E, gayet tabii ama şimdi e, tabii ki eşdeğer olması gerekiyor. Karot standardıyla zaten e, yaş beton standardı birbirleriyle örtüşür. Fakat buradaki sorun laborat-, e, ilgili laboratuvarların hepsi öyle değildir. Yani mutlaka işlerinde iyi laboratuvarlar da vardır.
Hı hı.
Ama ilgili laboratuvarların kalifiye eleman çalıştırmamaları, aldıkları numune kaplarının işte standartlara uygun olmadığı, bunların çatlak patlak olduğu, daha sonra bunları taşırken veya termal boxlarda korurken gerekli itinayı göstermedikleri ve termal e, havuzlarda da ısı rejimini uygulamadığını görüyoruz.
Hı hı.
Aksi takdirde karot standardı nihai standarttır ve nihai sonucu verir. E, o şekilde olmaması gerekir. Yani karot e, basınç dayanımının düşük çıkması gerekir.
Hı hı.
Oysa e, karot basınç dayanımı olması gereken e, standardı veriyor. E, olması gereken e, megapaskalı veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada e, herkes e, kendi şeyini, eksikliğini, noksanlığını, hatalı işi başkasına yüklemeye çalışıyor.
Yani iddialarla ilgili söylüyorsunuz değil mi Sayın Işık?
Ben burada
O zaman amaç ne burada?
tabii tabii.
Eksikliği kapatmak. Sayın Poyraz'a da bu arada söz hakkı doğuyor. Bunu da belirtelim. İsterse bağlanabilir. Bir eksiklik var diyorsunuz. Onu e, kapatmak istiyor.
Şimdi Sayın Poyraz'ın e, nasıl değerlendirdiğini ben bilemem. Fakat Sayın Poyraz'a ben cevap verdim.
Hı hı.
E, Sayın Poyraz'ın e, bir kere beton laboratuvarlarla ilgili kalifiye eleman noktasında, ondan sonra yaptıkları işler noktasında kullanacak kullandıkları e, numune kapları, işte numunelerin saklanması noktasında bir daha e, gözden kendilerini gözden geçirmeyi e, davet ediyorum.
Hı hı.
Yani söyleyeceğim budur.
Hı hı. Hı hı. Peki, tabii çok önemli bir iddia. Özellikle İstanbul genelinde yüzde kırktan bahsediliyor. O, düşük özelliğe sahip betondan. Peki, şimdi bir taraftan bakın ekranda da e, Sayın Işık birlikte izliyoruz. Görüntüler geliyor. Çok sayıda bina yıkıldı. Bazıları ayakta kaldı, ağır hasarlı ama bu binaların yıkılma sebebi nedir o zaman?
Şimdi şöyle, e, bu binaların yıkılma sebebi bir kere bu binalar e, zemin etütleri yapılmadan, e, şehirler planlanırken plan yapıcılar tarafından e, fay zonlarına e, çok yakın yerlerde veya üstlerinde yapılmış.
Hı hı.
Binalarda birinci planda e, tasarım hataları var, proje hataları var. Daha sonra e, bu binaların e, e, yapı malzemesiyle ilgili sorunlar da var. Bu binaların birçoğu iki bin yılından önce yapı denetim e, e, kanunu, dört bin yedi yüz sekiz sayılı yapı denetim kanunu e, uygulamadan önce yapılan binalar e, ve hazır beton yeni binalar sadece yüzde üçünü oluşturuyor.
Hı hı. Yeni binalar da yıkıldı ama. Yeni binalar da yıkıldı.
Sayın Çevre Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımızın açıklaması var.
Hı hı.
Bizim yaptığımız tespitler de var. Bizim on tane mühendisimiz bölgedeydi.
Hı hı.
Binaların sadece yüzde üçü e, iki bin yönetmeliğinden sonra yapılmış binalar. Ondan önceki e, iki binden önce yapılan, nervürlü demir kullanılmadan, herhangi bir denetime tabi tutulmadan ve hazır beton kullanılmadan imar edilmiş, projelendirilmiş binalar. Birçoğunun inşaat ruhsatı yok, iskan ruhsatı yok. Binaların da e, eksilmeler ve arttırmalar var. Ben onu öyle tabir ediyorum.
Hı hı.
İşte kolon kesilmiş, duvarlar kesilmiş. Bazılarına ekstra yüklemeler yapılmış. Yani binanın üstüne kat çıkılmış ve bir taraf bir yerlerine ilave bir takım yapılar e, konmuş. Dolayısıyla binanın statik dengesi de ağırlık merkezi de bozulmuş.
Hı hı.
E, bizim tespitlerimiz yüzde doksan yedi oranında hazır beton kullanılan, yapı denetime tabi tutulan iki bin yılı binalar için Türkiye'deki tüm binalar için milattır. Bu binalarda e, sıkıntı çıkmamıştır.
Hı hı.
Bu zaten daha sonra raporlar halinde de kamuoyuyla paylaşılacak.
Yani şöyle bir durum yok, ee, doğru anladım değil mi? Düşük kaliteli bir beton kullanıldığı için yıkılan bir bina yok. Siz on kişilik bir ekiple deprem bölgesinde bu konuyla ilgili araştırma yaptınız. Böyle bir bina yok, doğru mu anladım?
Şimdi e, düşük kalite değil. Ben size bir örnek vereceğim.
Lütfen.
Yeni yapılan bir Rönesans binası var Hatay'da.
Hı hı.
Bu binada hazır beton kullanılmış ve beton e, kalitesi gayet iyi. Ama binanın zemin etüdü yapıldıktan sonra zemin stabilizasyonu yapılmamış. Zeminde gerekli zemin kazıkları çakılmamış. Tasarım güzel, radya temel kullanılmış. Ama bina betonarmesine hiçbir şey olmadan yan, yan tarafa doğru yatmış, devrilmiş. Ya burada e, zemin etüdüyle ilgili sıkıntı var. Yani burada zemin, zemin etüdünde
Tamam, doğru anlamışım o zaman ben Sayın Işık, doğru anlamışım. Yani zeminde sorun var, betonda sorun yok.
tabii, tabii.
Kalite standartlarına göre yapılmış on bir ilde de bu şekilde hiçbir betonda düşük kaliteli bir beton kullanılmamış yapıda.
Evet, aynen öyle.
Yani sizden anladığım bu.
iki bin yılından sonra hazır betonla dökülen betonlarda bizim tespitlerimize göre olursa bunu kamuoyuyla paylaşacağız.
Tabii.
Yani biz Türkiye'deki
Türkiye genelinde bir istatistik yaptırdınız mı Sayın Işık? Çok değerli bilgiler veriyorsunuz.
tabii tabii.
Tabii. Ee, bizim biz zaten e, bu betonla ilgili, yani yeni yapılarla ilgili, hazır betonla ilgili sıkıntılı olan binaları da e, bunu rapor halinde paylaşırız.
Hı hı.
E, şöyle ki biz zaten Türkiye'de üretilen toplam betonun yüzde altmış beşini üretiyoruz. Bizim çünkü bir Türkiye Hazır Beton Birliği olarak K G S denetimimiz var.
Hı hı.
Yılda bir kere sistem, evet, yılda bir kere sistem denetimi, üç kere de ürün denetimi yapıyoruz.
Nedir efendim? Nedir o? Hı hı.
E, ve bizim e, burada e, ihtisas yapmış, arasını yapmış mühendis arkadaşlarımız ve üçüncü göz olarak da e, akademiden e, denetleyicilerin e, eşliğinde yapılan denetimlerde kendi beton tesislerimizi, yani K G S belgesi olan Türkiye Hazır Beton Birliği'nin üyelerini denetliyoruz. Ama ben bunu söyledikten sonra da tekrar ifade etmek istiyorum. Türkiye'de e, iki bin yılındaki yönetmelikten sonraki, onlar biliyorsunuz peyderpey uygulanmıştır. E, önce pilot e, iller, daha sonra Türkiye'nin tamamını e, oluşturan, tamamına kamil olan bir uygulama olmuştur. Hazır beton kullanılan binalardaki hasar son derece azdır. Yani yüzde birlerle, ikilerle, maksimum üçlerle e, söylemek doğru olur kanaatindeyim.
Hı hı. Hı hı. Şimdi vatandaşlarımızı bilgilendirmek adına sormak istiyorum. Ee, ben bir inşaata başlayacağım ya da inşaatı yeni başlamış e, bir projeden ev alacağım.
Tabii ki.
Yani ne yapmam gerekiyor? Nasıl denetlenecek? Ben burada beton kalitesi nasıl ölçeceğim bir vatandaş olarak? Neye dikkat edeyim? Çok en basit tabiriyle.
Şimdi yeni bir bina, tabii yeni bir binada karot almak veya yeni bir binada bir inceleme yapmaktan yapmadan önce bir kere Çevre Şehircilik Bakanlığı'na e, o bina kayıtlıdır.
Hı hı.
E, o binanın bir numarası var. O binada e, bir kere o binanın projesi var mı yok mu bir ona bakmanız lazım.
Hı hı.
İkinci planda da kullanılan malzemelere bakmanız lazım. Kullanılan beton kalitesine, ondan sonra e, kullanılan e, demirin kalitesine ve betonarmaya bakmanız lazım. Daha sonra da bina eğer yeni bir binaysa iskan raporu almış mı almamış mı buna bakmanız gerekiyor. Yoksa yeni bir binada bunun betonu e, standartlara uygun mudur, kaliteli midir diye herhangi bir uygulama yapmanıza gerek yok. Ama binada bir hasar gördünüz. Yani yeni bir bina, binanın içine girdiniz. Örneğin bodrum katına indiniz. Orada e, baktınız ki demirler dışarıda veya bir yerden su sızdırıyor.
Hı hı.
Yani çevresel etkiyle ilgili herhangi bir sorun var. O zaman tabii ki o betondan e, gene karot almadan işte e, şimdi çek,
Yani ben yapacağım onu bir vatandaş olarak değil mi?
siz bir vatandaş olarak da yapabilirsiniz.
Veya birisi birisine de yaptırabilirsiniz. Veya müteahhit firmadan, satın alacağınız müteahhit firmadan onu yaptırmayı da isteyebilirsiniz. Ben bu binanın betonuyla ilgili endişem var, projesiyle ilgili endişem var.
Hı hı.
Lütfen bunu, bu projeyi bana gösterin. Siz burada zemin etüdü yaptırdınız mı? Zemin etüdü yaptırıp da bu binanın eğer zemininde bir e, e, sıvılaşma varsa, binanın zemininde bir sıkıntı varsa ben bunu bilmek istiyorum diye sizin e, hakkınız tüketici olarak e, daire satın al, e, alan insan olarak alma hakkı.
Hı hı. Doğru, doğru. Devlet eliyle, Sayın Işık, devlet eliyle yaptırma imkanım yok mu? Şimdi ben müteahhit bana kendi dairesini kötü demez. Ya da kendi tanıdığı bir yapı denetim firmasına e, bu analizleri yaptırabilir.
Tabii.
Çünkü hani bu kadar bina yeni bina yıkılınca haliyle herkes kaygılı ve tedirgin. Yani bunun devlet mekanizmasına denetim imkanı yok mu? Ya da devlet eliyle de yapılabilir mi? Yapılıyor mu? Bilmediğim için soruyorum.
Devlet eliyle bunu yaptırma imkanınız yok ama devletin e, şey envanterinde bunların kayıtları var.
Hı hı.
Yeni binalarında var, eski binalarında var. O bina hakkında, yani Türkiye'deki bir kere e, e, yapı stoğuyla ilgili bir envanter var.
Hı hı.
E, siz bir kere o binanın e, projesini isteme hakkınız var. Uygulamayı bilme hakkınız var. Kullanılan betonun cinsini, sınıfını, çevresel etkini bilme hakkınız var.
Hı hı.
Bunları e, sorgularsınız. Bir kuşku uyanıyorsa e, bunu e, işte ilgili bir mühendislik bürosundan e, bir ödeme karşılığında bunu yaptırabilirsiniz.
Ne kadarlık bir ödemeden bahsediyoruz ortalama?
Hiç fazla değil. Yani önce bir gözle muayene söz konusu.
Hı hı.
Daha sonra gözle muayeneden sonra eğer bir sıkıntı olursa, bir defakto durum varsa o zaman işte karot alması gerekebilir.
Hı hı.
Şimi tamırıyla ölçmek gerekir.
İzin verir mi müteahhit karot alınmasına yeni inşaat sürecinde?
Karot almasına izin vermeyebilir ama şimi tamırına müsaade eder. Yani şimi tamırı bir yapıya zarar vermez. Bizim uyguladığımız başka e, ses de, ses dalgalarıyla betonun kalitesini de ölçebiliyoruz.
Hı. Hı hı.
Yani bu konuda müşteri olun. Burada müteahhit de kendisinden korkmuyorsa ki Türkiye'de çok iyi müteahhitler var. Yani Türkiye'de çok iyi.
Korkmuyorsa dediniz, önemli bir cümle. Kendisinden korkmuyorsa.
Evet evet yani bir şey saklayacak bir şeysi yoksa, e, ayıplı bir durumu yoksa her müteahhit e, dairesini satmak ister ve size yardımcı olmak ister. Ben böyle e, birçok e, müteahhit tanıyorum.
Hı hı. Ya, yıkılmayan evler de var, yıkılmayan siteler de var, gördük.
Herhangi bir sıkıntı da görmüyorum. Tabii, tabii, tabii.
Bunları da unutmayalım. Hani biz hep e, haklı olarak kaybettik vatandaşlarımızı, o binaları konuşuyoruz ama bir taraftan da gerçekten işini doğru yapanları da bir kenara ayırmak gerekiyor. Bunun da örneklerini birçok ilimizde gördük. Ee, hep olsunlar, var olsunlar diyoruz.
Çok doğru.
Gerçekten teşekkür ediyoruz. Böyle bir zamandayız. Son olarak beton kalitesi ortalama nedir? Bilmediğim için <laughs> soruyorum yine.
Bu güzel bir soru. Ben size şunu söyleyeyim. Türkiye'de yılda yüz beş milyon metreküp beton dökülüyor. En son e, veri elimizde bu.
Hı hı.
Yani yüz milyon metreküpün üstündeyiz.
Hı hı.
Ortalama beton sınıfı C otuz üç, C otuz dört. Yani C otuzun üstünde. Ee, Avrupa e, ülkelerinde bile e, beş yüz milyonluk Avrupa'da e, iki yüz yetmiş iki milyon metreküp beton dökülüyor. Onların ortalama beton sınıfı bizim gerimizde. Yani C otuz, C otuz, C otuzun üstünde, C otuz bir, C otuz iki, bizim C otuz üç, C otuz dört.
Hı hı.
Yani otuz megapaskalın üstünde e, şey var. Türkiye'de ortalama e, basınç dayanımı ortalaması var. otuz e,
Depremden dolayı mı? Deprem ülkesi olan bir e, coğrafyada bulunduğumuz için mi? Yoksa daha kaliteli olsun diye mi?
projelendir, projelendirme yapılırken o binanın e, tasarımını mimarlar yapar.
Hı hı. Hı hı.
Mimarlar bu tasarımı yaptıktan sonra inşaat mühendisleri statik hesabını yapar. Yani binanın üzerine gelen yükler veya yapının e, nasıl yapılacağını, işte konvansiyonel kalıp mı yapacak, tünel kalıp mı yapacak, yoksa işte çeşitli temel çeşitleri var.
Hı hı.
Mütemadi temel, radye temel, zemine göre bunun e, işte zemine eğer gevşekse bunun zemine bağlanması söz konusu.
Hı hı.
Orada hem kullanılacak betonun cinsi ve çevresel etki sınıfı ortaya çıkar. Hem de burada e, kullanılan çeliğin özellikleri ortaya çıkar. E, müteahhit buna göre uygulama yapar. Daha sonra bu uygulamalar bittikten sonra iskan ruhsatı aşamasına geçildiği zaman e, denet, yapı denetim firması da bütün bunlar yapıldı diye altına imza atar. Dolayısıyla siz e, denetimli, kontrollü, projeli e, bir binadan e, bir bağımsız bölüm, bir e, daire satın almış olursunuz.
Hı hı. Peki şöyle bir soru geldi aklıma. C otuz dört, C otuz üç dediniz. Hani bu kadar yıkılan bina var ya Sayın Işık. Hani acaba C otuz dört, C otuz üç denip de farklı, projede farklı ama uygulamada farklı olan bir binayla karşılaştınız mı?
Evet. Şimdi iki bin yılından sonra yapılan binalarda yapı denetimin kontrolünde iki bin yılı milattır. Yani dört bin yedi yüz sekiz sayılı Yapı Denetim Kanunu çıktıktan sonra aşamalı olarak Türkiye'deki bütün binalar yapı denetim sistemine dahil olmuştur.
Hı hı.
Yeni yapılan binalar. Bu binalarda e, hiçbir şartta ve koşulda e, düşük standartlı olması gereken kalitenin altında beton üretilemez ve bundan da sonuç alınamaz. Ben size başka bir özellikten bahsedeceğim.
Lütfen buyurun.
Biz beton, betonların servis ömrünü e, şimdi artık elli yılda falan tanımlamıyoruz, yüz yılda tanımlıyoruz. Çünkü çevresel etki sınıfına göre biz e, bağlayıcı çimento kullanıyoruz, kimyasal katkı kullanıyoruz ve çimento dozajını da ona göre ayarlıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla siz bugün bile alsanız, örneğin bir bina aldınız, projede C otuz gözüküyor. Yani otuz megapascal, üç yüz kilogram bölü santimetre kare gözüküyor.
Hı hı.
Bu binadaki e, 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 betonun basınç dayanımı on sene sonra da, yirmi sene sonra da, elli sene sonra da aynı basınç dayanımını vermek durumundadır. Yani üç yüz kilogram bölü santimetre kare gene vermek durumundadır.
Hı hı.
E, bunun altını çiziyorum.
Peki, e, beton kalitesi önemli. Belli bir standartları var. Hepsini sizden öğrendik. on bir ilimizde bir yandan da kentsel dönüşüm projeleri de devreye girecek. Ama e, biraz önce dediniz ki zemin çok önemli. Şu an zemin müsait midir Sayın Işık? Genel anlamda bir değerlendirme yaparsanız.
Neresi? Deprem bölgemiz için mi?
Evet, deprem bölgemiz için.
Şimdi ön bir bizim çok şans, ben bir kere ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum, yaralılara da şifa diliyorum.
Amin.
Bu asrın felaketi. Yani ben de o bölgeye gittim. Bir kere gördüğümüz manzara çok kötü manzara. Burada bir kere şehri, daha önce şehirleri planlayanlar, bu ilçelerin yerleşimlerini planlayanlar, plan yapıcılar tercihlerini iyi şekilde kullanamamışlar. Ha şunu söyleyebilirsiniz, efendim her zemine bina yapılır mı? Yapılır. Tabii bunun da maliyeti var. Yani bu maliyeti göze alıyorsanız her zemine bina yaparsınız. O binada depreme karşı dirençlidir, dayanıklıdır. Ama bu maliyete katlanmadan, biz o kadar zengin bir ülke değiliz. Mümkün olduğu kadar fay hatlarından uzak, fay zonlarından uzak, işte e, dere, e, dere yataklarından uzakta, e, dağların yamaçlarına, tepelerin yamaçlarına, zemini stabil, e, sağlam zemine sahip yerlerde e, bina yapmamız lazım. Kamu binalarını, okullarımızı, hastanelerimizi oralara oralara yapmamız lazım. Şu anda da e, benim en son Gaziantep'teydim geçen hafta çarşamba günü. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın hummalı bir çalışmasını gördüm. TOKİ Başkanımız da oradaydı.
Evet.
TOKİ Başkan Yardımcımız da oradaydı. Çevre Şehircilik Bakanlığımız Murat Kurum da oradaydı. Ee, özellikle yer seçimiyle ilgili çok çalışıyor. Zemin etütlerini e, hiçbir şekilde göz ardı etmeden ciddi zemin etütleri yaparak yeni yerleşim bölgelerini tayin edecekler.
Hı hı. Hı hı.
Ve yavaş yavaş da zaten müteahhitleri, ihaleler yapılıyor. Yeni konutlar için de harekete geçmiş vaziyetteler.
Hı hı. Peki e, şimdi hazır beton konusunu açmışken ve bu yıkılan evler, yeni binalar keza bu konuda çok teşekkür ederiz. Aydınlattınız bizi, o bütün merak ettiğimiz soruları size sordum ama projedeki demir farklı, yapılan e, binadaki demir farklı olamaz mı yıkılmaları neticesinde?
Hayır efendim, olamaz. Yani iki bin yılından sonra yapılan binalarda yapı denetimi var ise yapı denet ve Çevre Şehircilik Bakanlığı çok ciddi denetlemeler yapıyor.
Hı hı.
Yani piyasa gözetim denetimini yapıyor P G D. Ondan sonra E B İ S sistemiyle, elektronik beton takip sistemiyle kullanılan betonu takip ediyor. Onun dışında bütün mikserlere barkod koyuyor. Gelen bütün demir ve çelikten numuneler alınıyor, çekme mukavemetine bakılıyor. Yani farklı demir kullanmak, farklı beton kullanmak asla ve asla söz konusu olamaz.
Hı hı. Peki benim vatandaş olarak anlama şansım var mı bunu? Hani bina alırken, inşaat aşamasındayken biraz önce betonu konuştuk.
Sizin vatandaş olarak e, bu teknik bir konudur.
Hı hı.
Betonda kullanılan malzemenin e, özelliklerini bilmeniz mümkün değil. Burada mutlaka bir mühendislik firmasından veya işte bu işle ilgili e, bir kurumdan e, bir şey almanız lazım, destek almanız.
Demir. Demirden bahsediyorum.
Demir için de, beton hepsi için destek almanız lazım.
Hı. Peki. Sayın Işık, bizim atladığımız, sizin mutlaka söylemeniz gereken, değinmeniz gereken bir konu var mıdır? İzleyicilerimizi bilgilendirmiş oluruz. Bir notunuz.
Ben tekrar başa dönüyorum. E, şunu rahatlıkla söylüyorum.
Buyurun.
E, Türkiye'nin neresinde bir metreküp beton dökülürse dökülsün, bundan Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız sorumludur. Bunun kalitesinden, standardından. Biz burada uygulamayı iyi yapacağız. Betonu, e, betonun içine su katmayacağız. Su çimento oranına çok dikkat edeceğiz. Ondan sonra betonun uygulamasında, betonun kalıplara yerleşmesinde e, e, ve betonu sıkıştıracağız. Segregasyona e, müsaade etmeyeceğiz. Pas paylarına dikkat edeceğiz. Sağlam bir yapı için e, özellikle yüklenicilerin e, zaten e, yaptıkları işi bir de yapı denetim firmaları denetlediği için hiç kimse endişe etmesin, korkmasın. E, hazır betoncular da işini çok iyi yapıyor. Müteahhitler de işini çok iyi yapıyor. E, yapı denetimciler de işini çok iyi yapıyor. Bunların hepsinin içinde mutlaka e, eksik olan vardır, noksan olan vardır. Biz vatandaş olarak bunları ayıklayıp yatırımlarımızı doğru yere yapacağız.
Çok teşekkür ederiz efendim. Katkılarınız için iyi çalışmalar diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Sağ olasınız.
Hazır Beton Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yavuz Işık konuğumuzda. O merak edilen soruları beton konusu.